Evet, ek serimizin altıncı videosu, başlığımız değerler. Seni hayatta tutan şey ne? Bu video A C T'in merkezinde yer alan değerler temasını işler. Danışanın hayatında yön bulmasını, içsel pusulasını fark etmesini, kararlarında neye sadık kalmak istediğini keşfetmesini amaçlar. Evet, değerler. Seni hayatta tutan şey ne? Evet, bu videoda amacımız danışanın değer kavramını anlaması, değerlerini keşfetmesi, hedef ile değer arasındaki farkı öğrenmesi ve bu sayede kararlı eyleme geçmesidir. Hayatta seni ne ayağa kaldırır? Zor bir sabaha ne için uyanırsın? Ne için sabredersin? Ne için savaşırsın? Bu soruların cevabı değerlerindir. A C T der ki, acıya rağmen yürüyebilmek için bir nedenin olmalı. O nedenle bir hedef değil, bir değerdir. Değer nedir? Hedeften farkı ne? Hedef ulaşılabilir ve biten bir noktadır. Örnek, sınavı kazanmak. Değer bitmeyen bir yönü temsil eder. Örnek, öğrenmeye açık olmak. Hedef noktadır. Değer ise yön. Hedef biter, değer yaşam boyu yaşatılır. Neden değerlerle yaşamak gerekir? Çünkü zorluklara rağmen yol alabilmenin tek yolu neden yürüdüğünü bilmektir. Örneğin, kaygıdan kaçmak yerine cesaretle yürümek. Kalabalıktan korksan da sevdiklerinin yanında durmak. Başarısız olabilme riskine rağmen yaratıcı kalmak. Tüm bunların ortak noktası acıya rağmen devam etmek. Ve bunu sadece değerler sağlar. Ve uygulama. Değer alanlarıyla temas. Şimdi kısa bir farkındalık egzersizi yapalım. Aşağıdaki alanlara bak ve içinden şu soruyu sor. Benim için burada önemli olan ne? Aile, ilişkiler, iş, eğitim, sağlık, öğrenme, yaratıcılık, yardım, toplumsal katkı, maneviyat, özgürlük, cesaret.
Ve her alan için sadece bir cümle kur. Örneğin, ilişkilerde dürüstlük benim için vazgeçilmezdir. İş hayatımda katkı sağlamak benim için önemlidir. Öğrenmeye açık kalmak bana iyi geliyor. Bu cümleler senin yönlerini gösterir. Ve bir vakam. Yorgunluk mu, anlamsızlık mı? kırk bir yaşında bir kadın danışan. Çok yorgunum. Hiçbir şeye enerjim yok. İlk başta depresyon sandık. Ama sonra fark ettik ki değerlerinden kopmuştu. Yardım etmeyi seviyordu ama hiç fırsat bulamıyordu. Ailesiyle zaman geçirmek istiyordu ama hep erteliyordu. Değeri vardı ama yönünü kaybetmişti. Küçük adımlarla yeniden bağlandı ve şöyle dedi. Yorgun değilmişim, anlamsız kalmışım. Ve teknik. Değer kartları örneksiz geçmez. Terapilerde sıklıkla değer kartları kullanılır. Danışana elli kavram verilir. Özgürlük, sorumluluk, eğlence, sadakat, gelişim ve benzeri. Danışan seçer. Eleyerek ilk beşe indirir. Sonuç, benim için en önemli beş değer. Adalet, öğrenme, samimiyet, yaratıcılık ve sadakat. Bu kartlar artık onun hayat pusulasıdır. Karar verirken oraya döner. Ve egzersiz. seksen yaşındaki sen ve şimdi gözlerini kapat. Hayal et, seksen yaşındasın. Torunların karşında oturuyor, sana soruyorlar. Nasıl bir hayat yaşadın? Ne anlatmak istersin? Ne için yaşadığını söylemek isterdin? İşte bu cevaplar senin değerlerindir. Ve kapanış. Yönü olan insan yolun zorluğuna katlanır. Hayatta zorluk hep olacak. Ama değerlerin varsa yönün hep bellidir. A C T der ki, acı yaşamın bedelidir. Ama değerler yaşamın anlamıdır. Nila Psikoterapide danışanlarımızla sadece semptom değil, hayat pusulası üzerinde de çalışıyoruz. Rotanı kaybettin sandığında yönünü hatırla. Değerin neyse yolunda odur. A C T amaç değil, yönle yaşamayı öğretir. Selam ile ve hep gönülden.